Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Mahmut Efendi Hazretlerinin mübarek naaşı e, omuzlara alındı ve Beykoz'daki evinden Fatih Camii'ne doğru yola çıktı arkadaşlar. Kısa bir süre sonra e, Fatih Camisi'nin avlusunda olacak mübarek Mahmut Efendi Hazretlerinin naaşı e, Fatih Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından da şehitliğe, sonsuzluğa Rabbimize teslim edilecek. Tekrar tekrar tüm İsmail Ağa cemaatinin başı sağ olsun. Bütün sevenlerinin başı sağ olsun. Gerçekten çok büyük bir kayıp. Ben yurt dışındayım. Orada olmayı çok isterdim. Ülkemde olmayı çok isterdim. O cenaze namazına katılmayı çok isterdim. Ee, mübarek Mahmut Efendi Hazretlerine Rabbim gani gani rahmet eylesin. Tüm sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Sabırlar ihsan eylesin arkadaşlar.